Onursal Başkan, hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi sizinle tabii sizi görünce karşımda hep aklıma ulusal <laughs> siyaset geliyor. İster istemez ulusal siyaseti sormadan sizinle muhabbete başlayalım. Ataşehir'i söz konuşacağız. Şimdi neredeyse vaatlerinizin yarısını gerçekleştirmişsiniz Ataşehir'de.
Elimizden geldiğince.
Vallahi bravo, güzel. Yani gerçi listenin başında bir platform var efendim internette. Bu platformda ne dediler, ne yaptıları araştıran bir platform bu. Takip ederim. Ve oradan sürekli belediye başkanlarının performansları değerlendirilir. Şimdi sizin performansta %42 miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, %42 oranında.
O civarda %42'nin üzerinde, %43'e yakın. Yani verilen vaatlerin yarısı neredeyse gerçekleştirilmiş ama listenin başında Mansur Başkan var. Mansur Başkan %71.4 gibi bir oranla listenin başında gidiyor. Vallahi bravo, tebrik etmek lazım kendisini. O konuya girmeyeyim, sormayayım size. Çünkü şimdi Osman Gökçek'le Mansur Yavaş arasındaki şey var. Ona girdiğim zaman siz bir cevap vereceksiniz, oradan başka bir cevap gelecek falan. Orada bir polemik yaratmaya ihtiyaç duymuyorum ama sadece şunu sorayım madem ulusal siyaset dedik. Ekrem İmamoğlu'nun hesabının askıya alınması, engellenmesi.
Tabii bugün demokrasi adına yine bir ayıpla uyandık güne. Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı aynı zamanda. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. 16 milyon İstanbullu'nun temsilcisi. 16 milyon İstanbullu'nun sesi ve onların sesi kısılmaya çalışılıyor. 56-51 sayılı kanun hazırlanırken o dönem ben de meclisteydim. Birçok eleştirimiz vardı bu konuda. Halkın haber alma özgürlüğünün önüne geçer bu yasa diye anlatmıştık. Maalesef bugün de muhalefete karşı bir sopa olarak kullanılıyor bu yasa ki aslında ortada bir mahkeme kararı da görmedim ben. Gelmeden önce bakmaya çalıştım. Bu konuda itibarlı kuruluşlar var, ifade özgürlüğü üzerine çalışan. Onları taradım. Bir karar da yok ortada. Fakat gece, bir de neden böyle gece vakti yapılır?
02.
Güne uyandığımızda, gece 2'de hesap kapatılıyor. Güne uyandığımızda Ekrem İmamoğlu'nun Twitter hesabı kapalı. Tabii Ekrem İmamoğlu milletin gönlünde taht kurmuş bir siyasetçi. Twitter hesabını kapatarak, onu Silivri'ye göndererek bu bırakılan iz, bu sevgi ortadan kaldırılamaz. Ama sistemli bir şekilde Ekrem Başkan'a karşı bir susturma çabası görünüyor. Ama biz de her fırsatta şunu söylüyoruz. Bizler, Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları, Ekrem Başkan'ın yanındayız. Onun sesi olmaya devam edeceğiz. Twitter'da engel koyarlarsa bizim hesaplarımız var. Bizlerin hesaplarıyla duyururuz. Eğer dijitalde engellerlerse mektup yazarız. Yine 86 milyona duyururuz. Tüm dünyaya duyururuz. Bu Noktada bu uygulamaların Türkiye demokrasisine, özellikle ifade özgürlüğüne, haber alma özgürlüğüne ama en önemlisi Türkiye'nin dünyadaki itibarına çok ciddi zarar verdiğini görüyorum. Demokrasilerde seçimler vardır. Siyasetçiler eleştirilir, yapacaklarını söylerler, rakipleri kendilerini ifade eder. Ama sonunda sandıktan çıkan iradeye herkes saygı duyar. Bizim de istediğimiz en hızlı şekilde sandığın gelmesi ve milletin iradesinin egemen kılınması. Biz milletin büyük olduğuna inanıyoruz. Büyük Türk milletine inanıyoruz. Milletin ferasetinin işin sonunda doğruyu bulacağına inanıyoruz. Herhalde bir erken seçim bu tartışmaların hepsini de ortadan kaldırır diye düşünüyorum.
Çok kısa Özgür Özel'e yapılan saldırıyı da ben şimdi mesela Sayın Özel'e yapılan saldırıda gördüğüm anda hemen yayında söylediğim şey bu siyaset kurumuna yapılan saldırıdır diye değerlendirdim yayında direkt. Ve buna göre de önlem alınması lazım ki çok hızlı bir tutuklama oldu. Arkası araştırılıyor falan. Bir yandan da işte sevk bekleniyor bugün. Yani daha doğrusu tutuklandı. İşte iddianamesinin hazırlanmasını bekliyoruz daha doğrusu. Siz nasıl değerlendirdiniz ilk gördüğünüz zaman? Çünkü çok bir de bir barış güvercininin cenaze töreninde anmasında olması bunun.
Öncelikle bizim çok güzel geleneklerimiz var. Biri cenaze törenlerinde bir kriz olmaz, kavga olmaz. Hele de biraz önce bahsettiğiniz gibi barışı savunan, Türkiye'de huzur isteyen, son dönemde bunun için mücadelesini hiç çekinmeden sürdüren bir siyasetçinin cenaze töreni.
Büyük çaba sarf eden, tabii.
Tekrar Allah rahmet eylesin Sırrı Süreyya Önder'e, biz de birlikte çalışma fırsatı bulmuştuk.
Amin, tabii.
Çok özgün bir kişilikti. Böyle bir siyasetçinin cenazesinde her kesimden insanlar varken böyle bir saldırı gerçekten yine Türkiye demokrasisine, siyasete yapılmış bir saldırı. Arkası çok iyi araştırılmalı.
Evet.
Planlı bir iş mi buna bakılmalı.
Evet.
Ama bugün ben susturuluyorum, benim hesabım engelleniyor diye düşünmemeli kimse. Bugün bana saldırı oluyor diye düşünmemeli. Yarın emin olun başkalarının da başına gelir. Eğer biz Türkiye'de siyasetçilerin kendini iyi ifade edecekleri özgür ortamları yaratmazsak daha büyük sorunlar yaşarız. Bunun için Genel Başkanımızın tutumu çok kıymetli. Bu anlamda Türkiye siyasetinin aktörlerinin de vermiş oldukları tepkiler kıymetli. Ama şunu da bilmelerini isterim. Ben çok iyi tanıyorum Sayın Genel Başkanımızı. Birlikte çalışma fırsatım olmuştu. Kendisi Grup Başkan Vekiliyken MYK'da. Kendisi çok cesur bir siyasetçidir.
Böyle saldırılar onun ne bir söz söylemesine engel olur, ne bir adım geri atmasına sebep olur, ne bir santim aşağı eğilmesine sebep olur.
Peki.
Sözünü söylemeye devam eder. Maalesef yine itibarımıza olan etkisi bunlardan çok daha büyük. Düşünün ki ana muhalefet liderine Türkiye'de bir saldırı oluyor. Bu hem genelinde hem de dünyada çok büyük bir rezalet sizin de.
Felaket. Rezalet tabii. Aynen öyle. Şimdi başkan gelelim Ataşehir'e. Asıl mevzumuza gelelim. Zamanımız var. Dolayısıyla birazcık Ataşehir'i konuşalım istiyorum. Şimdi Ataşehir tabii hızla gelişen bir ilçe oldu. Ve hızla gelişince maalesef hızlı gidince bazı şeyleri görmüyoruz. Onlar sonradan geliyor. Geldiniz, koltuğa oturdunuz ve başladınız işlere. Şimdi bu sürede vaatlerin %42'sini gerçekleştirmek önemli. Bir de bir yandan işte SGK borçları falan falan birçok şey varken onlarla uğraşırken. Ne yaptınız, neler yaptınız, neleri yapmaya çalışıyorsunuz şu andan itibaren de?
Türkiye'nin ağır ekonomik koşullarında önceliklerimizi belirledik. Bizim göreve gelirken bir sözümüz vardı. Ataşehir'i birlikte yöneteceğiz.
Evet.
Bunu da dijital araçlarla sağlayacağız, ulaşılabilir olacağız. Sizden gelen geri bildirimlerle hızlıca projeler ve sorunlara çözümler üreteceğiz demiştik. Bu çerçevede çalışmalarımıza başladık. Ekonomik koşulları gördüğümüzde eğitimde fırsat eşitsizliğini ortadan kaldırmak için özellikle öğrencilere yönelik projelerle başladık.
Çocuklar, gençler önce.
Beslenme desteği dedik. Kurs destekleri dedik. 240 bin beslenme paketi öğrencilere ulaştırılmış bu dönem.
Aman ne güzel. Hı hı.
Binlerce kırtasiye desteğimiz oldu. Okulları temizledik, toparladık. Bazı okullarda içme suyuna, temiz içme suyuna ulaşımla ilgili isteğe göre arıtma cihazları koyduk. Çünkü bir öğrencinin artık suya ödeyeceği ücretler bile bir ailenin ekonomisini zorlar hale geldi.
Evet, tabii.
Bu çerçevede matarasını doldursun okulun girişindeki Ataşehir Belediyesi'nin kurduğu arıtma cihazından ve böylece temiz suyunu içsin istedik.
Ne olacak? Bir tek filtresi değişecek onun ayda birkaç ayda bir.
Bunlar
O filtreyi değiştiriyorsunuz, devam ediyorsunuz.
birkaç ayda bir değiştiriyoruz filtreyi ve devam ediyoruz. Yine hem ortaokul sonrası liseye hazırlık kurslarımızla hem üniversiteye hazırlık kurslarımızla binlerce öğrenciyi hayata hazırlıyoruz bir yandan etüt merkezlerimiz ve diğer çalışmalarımızla. Piyanodan kemana, gitardan bağlamaya sanat kurslarımız var. Drama eğitimlerimiz var kültür merkezlerimizde. On binlerce çocuk. Sadece bir kültür merkezimizde 7.000 çocuğumuz kayıtlı. Spor okullarımız yaz kış sürüyor. Her yaştan Ataşehirli'nin biz sporla, sanatla buluşmasını istiyoruz.
Çok önemli.
Emekliler evlerimiz var. Emekli evimizde çayımız sıcak ve hazır. Herkese bedava sunuyoruz çayımızı.
<laughs> Ne güzel.
Aynı zamanda da bununla yetinmiyoruz.
Emeklilere üniversitelerle işbirliği yapıyoruz. Dijital okur yazarlık dersi. İngilizce dersi veriyoruz. Ben de arada derslere gidiyorum. Çok keyifli dersler oluyor.
O dijital okuryazarlık var ya, özellikle yaşı ileri vatandaşlarımıza da mutlaka verilmesi gereken bir eğitim.
Emekli evlerimizde yapıyoruz. Tam da ileri yaştaki pandemiyle birlikte de dijitalleşmenin yoğunlaştığı dönemden de kaynaklı bunu sürekli hayata geçiriyoruz.
Tam hedef kitle yani çünkü dolandırılmalara bakıyorsunuz hep böyle 60 yaş üstü, 65 yaş üstü insanlar çıkıp bileklerindeki altını altını veriyor götürüyor dolandırıcıya. Yazık yani insanlara, bilsinler bunu.
Zor ekonomik koşullarda aşevimizi A'dan Z'ye yeniledik. Pırıl pırıl bir aşevimiz var. Günde 1800 vatandaşımızın evine sıcak yemek gidiyor. Yine özellikle Ramazan ayında iftarlarımızda on binlerce Ataşehir'le bir araya geldik. Sokak iftarları yaptık. Çeşitli kapalı alanlarda iftarlar yaptık. Paylaştık. Çünkü Ramazan bizim için en önemlisi paylaşmak. Bu noktada
Yani siz işin sosyal belediyecilik yönünü mümkün olduğu kadar ön plana çıkartıyorsunuz.
bunu yapmak zorundaydık çünkü zamanın ruhu buna işaret ediyor. Vatandaş sokakta bize diyor ki benim sosyal desteğe ihtiyacım var. Yanında olduk. Benim tekerlekli sandalyeye ihtiyacım var, hasta yatağına, hasta bezine ihtiyacım var.
Çok önemli, evet.
Yeni doğan desteğine ihtiyacım var. Bunların hepsini tamamlamaya çalışıyoruz. Maalesef Türkiye'de artık eve et girmiyor. Bunun için bir çalışma yaptık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte sadece 10 bin haneye kurban etleriyle hazırlanan kavurmalardan ulaştırdık. Ekrem Başkan'a buradan tekrar selamlıyorum. Çok önemli bir projeydi. Yine Ataşehir'de sosyal tesisler yoktu. Sokakta yaptığımız çalışmalarda gördük ki en çok talep sosyal tesis üzerine. O zaman dedik biz iki konsept hazırlayacağız. Biri <coughs> gençlerin böyle rahat zaman geçireceği kafeler oluşturacağız yeni nesil. 6. kafemizin hazırlığı içindeyiz. 5 kafemiz aktif çalışıyor.
Çocuklar internete rahat ulaşabiliyorlar.
İnternet uygun fiyata çay, kahve, hamburger,
Sosyalleşecekleri ortam sağlanıyor. Güzel, hafif basit yiyecekler de var. Tamam.
çeşitli tatlılar ama her yaştan Ataşehirli tıklım tıklım on binlerce vatandaşımız geliyor. Çünkü bir mahalle kahvesinden daha ucuza çay içebiliyorlar. Pırıl pırıl bir ortamda kaliteli hizmeti uygun fiyata alıyorlar. Kendilerini iyi hissediyorlar.
Sürekli denetliyor musunuz başkan? O denetleme işini kim yapıyor? Oradaki yani personel, eğitim.
Çok iyi bir ekibimiz var ama ben de sürekli sahadayım. Ataşehirliler bu konuda hakkımı verecektir izleyenler eminim. Sürekli sahadayım. Ben
Yani onlardan da soracakları sorular varsa atsınlar bize, doğru söylüyorsun.
her hafta ziyaret ediyorum. Bir de Ata Teras adında bir sosyal tesis restoran açtık. Dünya mutfağı kahvaltıdan pizzaya, çeşitli yemeklere bir menüsü olan Ata Teras adında da bir sosyal, ilk Ataşehir'in sosyal tesis restoranını açtık. İsmini de katılımcı belirledik. Niye Ata Teras diyeceksiniz? Yeri terastaydı ama bizim Ataşehir Senin adında bir internet sitemiz var. İnternet sitemizde bir anket yayınladık. Dedi ki buranın adı ne olsun?
Adı ne olsun?
Vatandaş binlerce oyla dedi ki Ata Teras olsun. <laughs> Ata Teras oldu.
Güzel olmuş.
Bundan sonra yeni bir projemizin adı da belki Ata Bahçe olur. Onlara yine soracağız.
Bilmeyen Ataşehirliler var mı?
Nasıl?
Adresi neresi Atateras'ın?
Adresi Metropol AVM diye bir AVM var Ataşehir'de.
Evet biliyorum. Aha.
Onun girişinde hemen görecekler.
Ha güzel, tamam peki.
Atatürk mahallemizde çok, evet, sosyal tesisi yine çok kaliteli bir mekan ve uygun fiyata hizmet veren bir mekan.
O Ataşehir Belediyesi'nin tesisi yani, bilmeyenlere söylemiş oldum. Güzel.
Bizim bulvarımızda bulması çok kolay, ulaşımı çok kolay. Bunların sayısını da hızlı bir şekilde 10'a çıkarmaya çalışıyoruz.
Son kaç dedin canım? Kadir 5 diyor. Son 5 dakikamız var. Buyurun. Ha.
O zaman çok konumuz var, hızlanıyorum.
Hızlı hızlı, sizde proje çok.
Deprem meselesi bizim için çok önemli.
Deprem tabii. Kentsel dönüşüm.
Özellikle önce vatandaşlar çok merak ediyordur. İmar planı eksik mahallelerimizde hummalı bir çalışma içindeyiz. Aşık Veysel ve Mustafa Kemal mahallelerimizde de plan çalışmalarımızı bitirdik.
Ay evet ya, oranın çözülmesi lazım. Evet.
Binlik planlar askıdan indi.
Ha öyle mi? İyi güzel.
Son halinde.
Hı hı.
Yeni Çamlıca bölgemiz için de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bir orada eksiğimiz kaldı. Ataşehir'in her mahallesinde kentsel dönüşüm olabilsin istiyoruz. Hem belediye şirketimizi bu konuda güçlendiriyoruz. Bu arada da depreme karşı durulmaz, hazırlıklı olunur bakış açısıyla Afet Koordinasyon Merkezimizi de güçlendirdik. Burada İstanbul Valiliği ile çok ciddi bir çalışma içindeyiz. Yatırım yapıyoruz. Afet Koordinasyon Merkezimizde bir afet anında müdahale edecek ekipmanlarımızı geliştiriyoruz. Bunun için ciddi bir çalışmamız var. Son deprem bizim için önemli bir aslında tatbikat oldu.
Korkutucu bir uyarıydı.
Evet, bir farkındalık yarattı. Yine eksiklerimizi gördük. Hemen toparlamak için bir çalışma içine girdik.
Bugün bakanla da toplantıya gideceksiniz galiba.
Evet, öğleden sonra da Bakan Bey davet etti. 39 ilçe belediye başkanımız ve büyükşehir ekibimizle birlikte bir çalışma yapıyor olacağız. Çok önemli buluyoruz. Çok önemli meselelerden.
Kesinlikle. Çünkü bu işin merkezisi yereli yok, deprem başka bir şey yani.
Kesinlikle araç filomuzu kendi bünyemize kattık. Kiralama yapmadık, satın aldık. Oluşan kaynakları akıllı kullanarak bu akıllı kaynak kullanımıyla yeni işlere finansman sağlıyoruz.
Yatırımlara da finansman buldunuz. Tabii.
Bu arada tabii Ataşehirlerin iyi zaman geçireceği alanları oluşturmaya başladık. Ataşehir'de Festival Park adında bir alan oluşturduk. Yüz binlerce Ataşehirli orada yılbaşından Sevgililer Günü'nde, sömestr festivallerine kadar gelip Festival Park'ta yer buldu. İlk defa buz pateniyle tanışan çocuklarımız oldu.
Değil mi? Ne güzel.
Bununla birlikte kent bostanlarını Ataşehir'e ilk defa getirdik. Bizim en sürpriz projelerimizden biri oldu. Bir yılda 525 Ataşehirli kent bostanlarımızda tarım yaptı.
Şehrin içinde bahçecilik yapıyorlar yani.
Hatta inanılmaz keyifli. Ben de sık sık gidiyorum, kızımla gidiyorum, eşimle gidiyorum. Orada biz de küçük bir bostanımız var. Ürünler yetiştiriyoruz. Hatta oradan ürün yetiştiren vatandaşlarımız beni evlerine davet ediyor. Orada yetiştirdikleri ürünlerle salata yapıyorlar. Birlikte sofrayı paylaşıyoruz.
Bostan komşuluğu diye bir tabir geliştirdik Ataşehir'de. İki bostan yan yana görüyorsunuz ekranda.
Peki, nefis.
Biri diğerine tecrübe aktarıyor. Ama her yaştan Ataşehirli toprağa değiyor eli ve otobanın kenarında, imarın zor olduğu mahallelerde bile hızlıca hayata geçiriyoruz ve inanılmaz keyifli bir ortam yaratıyoruz.
Sevgili Başkan, bir de
Sadece bu şekilde. Yine
hayvanseverlerin bu ara biliyorsunuz çok sıkıntısı var bu Anayasa Mahkemesi'nden dönmesinden sonra ama Ataşehir bu sıkıntıyı giderecek bir özelliğe sahip, onu da söyleyin lütfen.
evet. Yine iki adım attık burada. Birincisi göreve gelir gelmez yine sözlerimizin arasındaydı bu da. Bir mobil veteriner aracı edineceğimizi ve Ataşehir'in 17 mahallesinde hizmet edeceğimizi söylemiştik.
Edindiniz.
Edindik, çalışmaya başladı ve çok verimli gidiyor.
Barınak ne oldu barınak?
Barınağı da Avan projesini İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile birlikte hazırladık. Maltepe Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve bizim organizasyonumuzda çalışmalar sürüyor.
Çağdaş güzel bir barınağa kavuşacaksınız.
Evet, modern Kayışdağ Ormanı'nın içinde her noktası düşürülmüş. Hayvanseverlerin gelip orada zaman geçireceği alanlar düşünülmüş. Canlılarımıza çok iyi bakacağımız bir rehabilitasyon merkezini de aslında hayata geçirmiş olduk.
Son bir dakikamız var. Bir de belediyelerin standart işleri, bir de asfalt işine değinelim ki o da eksik kalmasın.
İki başlığımız çok önemli bizim için: temizlik ve altyapı hizmetleri, kaldırımlar, asfaltlar. Bu noktada da yoğun bir çalışma içindeyiz. Buraya gelmeden sabah İçerenköy mahallemizdeydim. En büyük mahallemiz.
Evet.
Temizlik işleri ekibimiz orada temizlik seferberliği içinde. Bütün arkadaşlarımız orada sahaya çıktılar. Temizlik yapıyorlar. Oradaki eksikleri tamamlıyorlar. Aynı zamanda yine Fen İşleri Müdürlüğümüz kaldırımların onarımı, asfaltların tamiratı ile ilgili ciddi bir çalışma içindeler.
Düzeltin. Asfaltların
Bunu yılın her günü havalar uygun olduğu sürece sürdürmeye çalışıyoruz. Çeşitli bütçe kısıtlarımız var, kesintiler var ama yoktan var ederek, tekrar altını çizeyim, kaynakları akıllı kullanarak. Çöpü akıllı topluyoruz. Özellikle zabıta hizmetlerimizde akıllı zabıta diye bir aracı hayata geçirdik. Yapay zeka teknolojisiyle çalışıyor. Ataşehir sokaklarında geziyor, sorun bildiriyor.
eksikleri belirtiyor.
Yine drone teknolojisiyle Atagöz diye bir başlığımız var. Drone'la izliyoruz Ataşehir'i. Aldığımız geri bildirimlerle planlama yapıyoruz ve buna göre kaynaklarımızı Mustafa Kemal Atatürk'ten aldığımız mirasla akıllı kullanıyoruz.
Aman ne güzel.
Aklımızı kullanarak, bilimi kullanarak yönetmeye çalışıyoruz.
Pekala.
Böylece sonuç alıyoruz. Türkiye derin bir ekonomik krizde, belediyeler de sorun yaşıyor.
Tabii.
Ama çözüm ne? Çözüm dayanışmada, çözüm akıllı yönetimde.
Aynen öyle.
Biz de akıllı belediyeciliği Ataşehir'de hayata geçirdik.
Çözümlerde, akıllı çözümlerde, evet.
Birlikte başaracağımızı Ataşehirlere anlatıyoruz. 416 bin nüfusumuz var. Bir vatandaşımızı ayırmıyoruz.
Peki.
Hepsi bizim için çok kıymetli. Onlarla birlikte Ataşehir'i biraz önce sizin de vurguladığınız marka değerinin daha da yukarısına taşımak istiyoruz. Bir hedefim var benim. Ataşehir'deki her vatandaşımızın yaşam kalitesini yükseltelim.
İnşallah.
Her vatandaşımız.
Peki. Onursal Adıgüzel, Ataşehir Belediye Başkanı efendim, katkınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür